Ukrayna, Kiev'den herkese merhabalar. Kiev'in her köşesinde ayrı bir yılbaşı heyecanı, ayrı bir yılbaşı hazırlığı var. Şu an Podil'deyiz. Diğer tüm noktalarda olduğu gibi burada da çok güzel bir çam ağacı kurulmuş, buz pisti kurulmuş, sıcak şarap alabileceğiniz sayısız kulübe mevcut. iki bin yirmiyi dünyadaki herkes seyahat etmeden çoğunlukla evde geçirmek zorunda kaldı. Pandemi dolayısıyla eğlenemedi. Artık Ukraynalılar bu durumdan bıkmış durumda. Ekonomilerine birazcık can gelecek, insanların yüzünü güldürecek, eğlenecek, yılbaşı ve Noel'i coşkuyla kutlamak istiyorlar. Ben de bu coşkuyu Kiev'in farklı noktalarında nasıl kutlanıyor sizlere göstermek istedim. Şu an Podil'deyiz. E, Podil'in atmosferini yaşayalım. Burada bir sıcak şarap içelim. Daha sonra başka lokasyonlara gideceğim. Sizleri çok ilginç yerlere göstereceğim. Ukrayna Kiev'de bakalım yılbaşına nasıl gireceğiz? Heyecan dorukta. Bu video hazırlık videosu, yılbaşına girişin Kiev'in farklı yerlerinde yılbaşı coşkusu nasıl sizlere anlatmaya çalışacağım. Geçen yıl tam bu günlerde askerdeydim. Bu sebepten dolayı bu güzel birçok etkinliği kaçırmıştım. Görebileceğim, takip edebileceğim hiçbir vlog da yoktu. Ama şu an şanslısınız. Eğlenmiyoruz gerekirse yılbaşı akşamı da, yılbaşı hazırlıklarını da bir kişinin eğlencesi mi yoksa on binlerce kişinin bu eğlenceleri görmesi mi diye düşündük. Sizlere göstermeyi tercih ettik. Çok eğlenceli bir şekilde videolar hazırlayacağız. Tabii bu da bizim eğlencemiz. Video yapmak da yılbaşında bizim eğlencemiz. Hadi gelin şimdi atmosferi, buradaki olayları yakından sizlere göstermeye çalışalım. Ne demiştim? Yılbaşı geldiğinde, havalar soğuduğunda Ukrayna'daki tüm meydanlarda buz pistini görebilirsiniz. Ukraynalılar doğuştan buz pateni yapmayı bilerek doğuyor diyebilirim. D N A'larında var ya da düşe kalka öğreniyorlar. Çünkü yollar hep buz oluyor kışın burada. E gördüğünüz gibi yürümek bile zor oluyor. Bu yüzden de arkamda gördüğünüz ufak çocuklar bile nasıl olduğunu bilmiyorum ama çok güzel kayıyorlar ve birazcık izleyelim onları.
Abi iki yıldır buradayım. Podil'e her geldiğimde bir sonraki gelişimde veya bir sonraki video çekeceğimde bu dönme dolaba bineceğim diyorum. Bugüne kısmetmiş. Şimdi kamerayı elime alıp sizler için bu dönme dolaba bak bineceğim. Bakalım yukarıdan görüntü nasıl? İki yıldır yüz grivna zam bile gelmemiş. Hadi yüz grivnaya binelim, içeri geçelim. Tam burada bir dezenfeksiyon tüneli var. Bakalım hep beraber gidelim. Bakalım fake mi tünel miymiş? E girip çıkarım o zaman ben dezenfeksiyonu. Oho! Kamerayı buraya sokmak istemiyorum. Abi bildiğin yanık kokuyor. Bana ne dezenfektan? Alan önümü göremiyorum. Anam. <laughs> Здравствуйте. Kameramanın da gelmesini istiyorsan video bütçesi iki katına artıyor. Bari kameramanla birlikte bu dönme dolaba binmemin hatırına videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Gidiyorum. Aa, camları değiştirmişler. Eskiden buğulu camlar vardı. Gözükmüyor. Ana sallanıyor. Güzel. Çok heyecanlandım. Çok mutluyum. Ufak şeylerle mutlu olmak çok güzel bir şey ya. yüz grivna, yüz grivna yaklaşık ne kadar yapıyor? Hani her şeyi teker teker söylemem de şimdi zamanımız var yukarı çıkarken. yüz grivna yaklaşık dörde bölebilirsiniz. Yaklaşık yirmi altı Türk lirası ya da denk geliyor diyebilirim yüz grivna. yirmi altı liraya bindik. Gündüz binip bir de farkını görmek istiyorum. Şu an ne kadar ışıklı da olsa karanlık olduğu için ufka baktığınızda hiçbir şey göremiyorsunuz. Ya gerçi biz bu görüntülerin hepsini drone ile çekiyoruz ama neyse işte böyle bir atraksiyon olsun. Binmedik demeyiz. Şurada gördüğünüz boşluğu binerken ne amaçlı olduğunu tam çözememiştik. Ya dedik burayı açık bırakmışlar falan. İki tarafta da açıklık var. Bunu içerisi böyle buğu olmasın diye yapıyorlar. Çünkü buğu olursa hiçbir şey göremezsiniz. Hiçbir anlamı kalmaz. Korkmayın, bunlar böyle sabitlenmiş. İsteseniz de açamıyorsunuz zaten. Evet, aynen böyle. İndiğinizde de buradan iniyorsunuz. Ne yapmış olduk? Binmiş olduk. Sizlere de yukarıdan göstermiş olduk. Ama benim tavsiyem gündüz binilmesi. Gündüz de bineceğiz zaten. Farkı, iki videodaki farkı ya biz gösteririz size ya da siz ikisini de izlemişseniz görürsünüz. Şimdi devam edelim.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance.
The horror. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat.
Podil'deki hazırlıkları gösterdikten sonra hemen Podil'in yukarısında meydan ve meydanın da yukarısındaki Sofivska meydanındayız. Aslında Ukraynalılar iki bin on beşten beri yılbaşına bu noktada giriyorlar. Arkamda gördüğünüz yılbaşı ağacı ve saat var. Aslında Ukraynalılar için bu meydan, Sofivska meydanı, yılbaşına girilecek ve tıklım tıklım olacak ilk meydan, ilk mekan diyebilirim. Şimdi birazcık bilgi verecek olursam sizlere. Şu treni de arkamıza alalım. Güzel bir görüntü yakalayalım. iki bin on beş yılından önce Ukraynalılar yılbaşına meydanda kurulan bu ağaç meydana kuruluyormuş ve meydanda kurulan ağacın etrafında tıklım tıklım beraber sıcak şaraplarını içerek, müzik dinleyerek, dans ederek giriyorlarmış. Ama iki bin on beşte buradaki cumhurbaşkanlarının yurt dışına kaçmasına sebebiyet veren biliyorsunuz meydan olayları oldu burada. Meydan olaylarında da birçok vatandaş hayatını kaybetti. Bu sebeple iki bin on beş yılından sonra orada yılbaşı kutlamak, insanların öldüğü yerde bir kutlama yapmak istememişler ve hükümet bir kararla bu yılbaşı kutlamalarını yukarıdaki Sofivska meydanına almış. Şimdi görüyorsunuz burada yılbaşı ağacı kurulmuş, birçok insan da fotoğraf çektiriyor. Eğer Ukraynalı birini Instagram'dan takip ediyorsanız muhtemelen burada birçok paylaşım yapmıştır. Siz de Hello
Hello, guys!
Oh my...
guys, where are you from?
Me from Ukraine, блядь.
I'm from Ukraine.
Ukraine.
Kiev.
Kiev, Kiev, Kiev.
Дуже добре, дуже добре, дуже.
Ukraine, China, China, Ukraine, China.
You, uh, what is your what is your plan for New Year night?
Uh, I hope this year uh, will be, блядь, заебись.
Plans? Plans?
Заебись?
Да.
Сука, бля.
Серьезно?
Заебись, конечно.
Okay, so have a nice night, thank you.
Have a nice night.
Gördüğünüz gibi Ukraynalılar çok sıcakkanlı. Böyle kameradan falan çekinmiyorlar. Çünkü hepsinde şu anda bir yılbaşı heyecanı, yılbaşı modu var. Gördüğünüz gibi kimse maske takmıyor, kimse pandemiyi umursamıyor. Söylediğim gibi sekiz Ocak'a kadar zaten hiç kimse burada, restoranlar kapalı değil, bir önlem yok. Hello.
Hello.
Ee, dediğim gibi atmosfer aynı böyle. Yılbaşında da bu noktada olacağız mutlaka. Yılbaşına biz de Ukraynalılarla beraber saat tam on ikiyi geçtiğinde ne yapacaklar, ne edecekler gözlemleyip sizlere göstermek istiyorum. Bu benim Ukrayna'daki ilk yılbaşı gecem olacak. Yılbaşını ilk defa gözlemleme fırsatı bulacağım. Herkes bana soruyor yılbaşında Ukrayna nasıl, Ukrayna nasıl? Hem hazırlıklarını hem yılbaşını hem yılbaşı sonrasını sizlere videolayarak göstermeye çalışacağım. Şimdi birazcık e, ortamı göstereyim sizlere, insanları göstereyim. Şu an hafta içi olmasına rağmen burası tıklım tıklım. Her yerde sıcak şarap, hediyelik eşya kulübelerini görüyorsunuzdur. Kimsenin de maske falan takmadığını, taktıkları tek şeyin nerede eğleniriz, nerede içeriz, nerede dans ederiz olduğunu zaten görüyorsunuz. Çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Neyse ben birazcık insanları ve ortamı sizlere göstereyim.
Ablalar uçmuş. Kameraman çek. Pole dancer. Are you pole dancer? Are you pole dancer? Abi direkt verin. Direkt git gönderin. Hi guys. Hi guys. Okay, so maybe you wanna make some show front of camera.
Я сейчас сделаю. Давай. Давай, давай, давай.
Abla şaka yaptım ben ya. Aç müziği de, aç müziği de. Bravo, bravo. Şimdi aslında bu gördüğünüz meydan yaklaşık bir iki haftadır böyle diyebilirim. Bir iki haftadır da kalabalık. Arkamda gördüğünüz birçok kulübe var. Şimdi yanlarına gidip aslında ne kulübeleri olduğunu da sizlere çekeceğim. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu meydan o kadar kalabalıktı ki hükümet şöyle bir karar almak zorunda kalmış. Buradaki insanlar çok dip dipe. Bu yüzden burada alışveriş yaparken çok kuyruk oluyor. E, maske takmazsan eğer insanlara izin verirseniz hepinizi kapatırız demişler. Onlar da önlem olarak, yani burada gördüğünüz gibi kimsede maske yok. Sadece sıcak şarap alacağınız zaman, kuyruğa gireceğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Maske takıyorsunuz. Gelin sizlere yakından bakalım ne satıyorlar, ne satmıyorlar. Soğuklar malum. Bugün hava gerçi beş derece falan ama genelde eksi beş dereceyi, eksi sekiz dereceyi görüyoruz. Her şey sıcak burada. Burada da sıcak çikolata satan bir kulübe var. Şimdi ilerlediğimizde burada ilginç bir e, sanatsal çikolatalar yapan çikolatacı var. Farklı figürlerden çikolatalar yapıyor. Yani İngiliz anahtarından da çikolata yapmazsın ya. Yapmışlar işte çekiç, pense. Burada gördüğünüz hediyelik eşya alabiliyorsunuz. Yine e, olmazsa olmazı kış deyince ve Ukrayna deyince akla gelen ilk şey Glintwein, yani sıcak şarap. E, burada da bir sıcak şarapçı var. Gördüğünüz gibi farklı farklı sıcak şarapları. Ufak isterseniz iki yüz altmış milim yetmiş grivna, üç yüz yetmiş milim isterseniz doksan grivna. Zoom yaparsam çok daha iyi görürsünüz. Burada yine bir hediyelik eşya var. Ukrayna Souvenir diye. E, maskesiz gelmeyin diyor. Ne olursan ol gel ama maskesiz gelmeyin diyor. Dobriden. Gördüğünüz gibi herkes çok güler yüzlü, sıcak. Gördüğünüz gibi kamerayı gören herkes gülümsüyor, işaret yapıyor. Yani neden çekme falan diyen yok yani. Sen neyi çekiyorsun diyen yok. E, burada da gördüğünüz gibi Sofiyivska, yani buranın adı ve Glintwein numara bir. Yani Sofiyivska sıcak şarapları bir numarası burada. Numara bir burada. Yani dediğim gibi İlginç, özellikle Türkiye'den gelenler için buralar çok ilginç. Burada maskeli birini görünce direkt Türk diyorum. Ya burada abi Ukrayna ne kadar söylemese de sürü bağışıklığı, sürü bağışıklığı sistemini uyguladı burada. Yani burada gördüğünüz insanların yüzde ellisi ben dahil koronayı geçirdik ama hafif ama ağır geçirdiler. Ama herkeste antikor oluştu. Daha sonra da böyle ortamlara girerken hiç çekinmiyorsunuz, yani şey yapmıyorsunuz. Diğer türlü çok büyük problemler olabilirdi. Korona olmasaydık veya buradaki insanların çoğu korona olmasaydı belki buraya gelmezlerdi. Ama sürü bağışıklığı sistemini uyguladılar diye düşünüyorum ben. Ve gördüğünüz gibi insanlar akın akın her yerde maske de takmıyorlar, hiçbir şey de yapmıyorlar, eğleniyorlar. Şunu söyleyeceğim, diğer bir lokasyona sizleri götürmeden önce biz burada Ukraynalılarla çok güzel oyunlar oynuyoruz. Çok güzel sorular soruyoruz onlara. Çok eğlenceli dakikalar yaşıyoruz. Aslında uluslararası bir kanalımız olan Public Mic T V'de paylaşıyoruz. Sizin de abone olmanızı öneririm. Tüm Türk izleyicilerimiz için Türkçe altyazı da ekliyoruz kanala. Umarım globalde de çok başarılı bir şekilde güzel işler yaparız. Neyse, geziye devam. Merhabalar, neredeyiz? Meydanın yanındaki e, Özgürlük Arkadaşlık Anıtı'nın oradayız. Evet, e, şu anda ortam cıvıl cıvıl. Aslında şu anda üç farklı yerde, hatta dört farklı yerde çok güzel etkinlikler var. Hangisine gitsem, hangisini videolasam, hangi burada şu anda sokak röportajları yapıyoruz diğer kanallarımız için, İngilizce kanallarımız için. Şaşırmış durumdayım. Etkinlikten etkinliğe koşuyoruz. Neredeyiz? V D N G. Pardon, böyleymiş. V D N G. Şimdi V D N G nedir diye soracaksınız. Hadi gelin bakalım neymiş.